İyi akşamlar diyerek başlıyorum. Dinleyenlere, bakanlara. Ee, Na Çang denen yerdeyiz. İşte burası tamamen bir tatil konseptinde olan bir yer. Ee, deniz kenarındayız. Gündüz burada işte sabahları ben denize geliyorum. Yine karşıda kuleler görünüyor. Yine şu karşısı işte Wimpy Erel yazıyor. Wimpy Er, işte nasıl söyleyebiliyoruz bilmiyorum. Eğlence arası. Ee, akşamları da buralarda işte bir onları görüntü edeyim. Geceleri şu anda saat on gibi. Ee, bu gece işte biraz dolaşacağım sağda solda değişik yerlerde. Ee, işte denk geldiğim işte gece hayatı adı altında. Bakın Silent Club yazıyor. Ee, işte burada bir akşamları böyle bir ortam var. Bunun gibi birkaç tane e, eğlence kulüp var. İşte eğleniyorsunuz, çıkıyorsunuz. Maksat işte dediğim gibi öyle veya böyle videoma denk gelen insanlara işte burada nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Yani gündüz yine bakın şurada bir fiyat listesi var. Ee, giriş iki yüz bin dong diyor. Bir içki beraberindeymiş veya bir tekila diyor. Ee, altında da bazı şeyler yazıyor ama o kadarına çeviremeyeceğim. Ee, bu geceye özel bir durum galiba. Disco var diye giriş ücreti falan diye bir şey yoktu. Şöyle de bir durum var. Yani bu tarafı da böyle. D J gelmiş. Dolayısıyla bu D J var diye ekstra bir fiyatlandırma söz konusu. E millet kendi işte kafasına göre diyeceğim, yani eğlencesine takılıyor. Şöyle bir hani gürültüden de biraz uzaklaşayım. Geri de dönmem lazım gerçi. Ee, bir arkadaşla beraberiz. Dedim sen otur, ben ufak bir görüntü alayım, geleyim. E, uzaklaşınca işte bakın orada bir diskotek var. Buralarda da bir işte sahillerin geceleri de böyle. on ikiden sonra falan da şey olmuyor. Yani bir nevi hayat duruyor desem yalan olmaz. Gerçi bugün hafta sonu farklı olabilir. Benim de ilk haftam burada. Ama biz gece de çıkıyoruz buralarda. Bir de falan hiç kimse olmuyor yani. Ortalık bomboş oluyor. İşte burası da normal bir beach bar, öyle söyleyelim. İşte oturuyorsunuz. Bir, bir buçuk dolar civarına denk gelen şartlarda biranızı içiyorsunuz, içkinizi içiyorsunuz. Evet.
Yani orada e, diskotek tarzında bir eğlence var. E, burada biraz daha işte sakin, en azından öyle bir organizasyonun olmadığı bir durum var. Ya yakınlarımla telefonda falan konuştuğumuzda en büyük şikayetleri, videolarımı zaten onlara atıyorum. Daha önce de söyledim yani, beni tanımayanlar, bir şekilde videoma denk gelen insanlar hani bu nasıl bir video falan diye düşünüyorsa, hani bizim özel bir amacımız yok. Tamamen çıktık bir hatıra olsun, anı olsun diye. Ve bunların da YouTube'da kaybolmadığı söyleniyor. O yüzden YouTube'a atıyoruz. Orada kendimize bir arşivlensin diye yani. Başka bir amaçla çekmiyorum ben bu videoları. İşte onlarla telefonlaşıyoruz, haberleşiyoruz. Onlar da diyor ki ya kamerayı çok hızlı döndürüyorsun. E, görüntü, görüntü bulanıklaşıyor. Yani o kadar becerebiliyorum, onu da söyleyeyim. Şu anda da gördüğünüz şey bu, her gece bu var. Sahilleri bunlarla bir şekilde e, temizliyorlar. İşte nasıl yapıyorlar tam anlamış değilim metotlarını ama e, kumu tarıyorlar. Kumun üzerindeki o sigara izmaritiydi işte, yani insanların bıraktıkları bazı pislikler, şunlar bunlar varsa işte yani yediklerinden içtiklerinden temizleniyor. Ben sabah sekiz buçuk dokuz gibi geliyorum. Buralarda denize giriyorum. Ve gerçekten de böyle plajı tertemiz buluyorum. Yani şey yok. İşte bunlar gece boyunca buraları halletmiş oluyorlar. Evet, yine gürültülü bir ortama geliyoruz. Az önceki yer. E, dolayısıyla konuştuklarım duyulmayacak.
Let's go!
Görüyorsunuz, ses gelecek mi bilmiyorum. Bunlar genç insanlar. Kanları kaynıyor doğal olarak. Biz gürültüden müzdarip kaçıyoruz genel anlamda. Burası da aynı yerin iç kısmı, daha sakin kısmı diyeceğim. İnsanlar burada işte yemeğini yiyor, eğlencesini yapıyor.
Two, three, four, all the ladies on the floor. Pump the bass a little more. Give me, give me, give me more. Two, three, four, all the ladies on the floor. Pump the bass a
Sağ olun, size de hello. <laughs> Evet, çekim yapan bir hanımlara geldik. Tabii onlar bol bol kendilerini çekiyorlar. Kamerayı elimde görünce bir el kol salladılar. Biz de cevap verdik sağ olsunlar. Evet, buralarda durumlar bu. Ee, şimdi biz burada oturacağız. İşte bir şeyler içeceğiz. Biraz vakit geçireceğiz. Gece otelimize döneceğiz. Dönerken yine farklı e, içerilerde de çünkü barlar falan var. Orada da bir hareketler oluyor. E, onları da denk gelirsem işte bir yani genel anlamda işte Na Çang'da bir gece hafta sonu gibisinden bir e, video oluşmuş olsun deyip onu da işte arşiv olsun diye atacağım yani. Ana amaç bu. Dinleyenler, izleyenler böyle baksın. Evet, böyle arkayı da alalım. Burası işte otellerin olduğu kısım. İşte o birkaç sokak arkadayız. Otelimiz orada. İşte akşamları çıkıyoruz. Sabahları denize geliyoruz. Durum böyle.